Bir sorusu vardı. Ee, Sakaryaspor'un forma sponsorluğunda neden OTOKAR değil de ya da işte bir e, forma sponsoru yok diye. Bu sanıyorum sezon başı böyle bir durum olmuştu. Gazetelerde böyle bir haber çıkmıştı. Ben OTOKAR firmasını aradım. Ee, rahmetli Vehbi Koç'un Oto, e, Gençler Birliği'nin ilk üyesi, onur üyesi olduğunu ve onun ölüm yıl dönümü itibariyle Otokar'ın e, Otokar'a bir jest yapıldığını e, söylemişti bana e, OTOKAR yetkilileri. Tabii Sakaryaspor bu şehrin önemli, en önemli markası. Biz e, her dönem Sakaryaspor'a her anlamda destek veriyoruz. E, geçenlerde ihracatla ilgili bir tweet atmıştım. O tweetin altına birçok yorum gelmiş. O yorumları okudum. Bazen böyle şeyler oluyor, üzüldüğüm yorumlar da vardı. İhracatçılara hakkını helal etmeyen, haram eden yorumcular oldu değerli arkadaşlar. Bu şehir çalışıyor, didiniyor, ihracat yapıyor, ekonomiye katkı veriyor ama birileri buna farklı gözle bakıyor. Bu çok doğru değil. Yorumları bile yaparken en azından bir insanların ellerini kalplerine götürmesi lazım diye düşünüyorum. Ee, Sakaryaspor yönetiminin Otokar'a bu anlamda bir talebi oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ama biz Sayın Valim, e, Sayın Başkanımla birlikte böyle bir organizasyon organize ettik. Bundan sonra da e, eğer böyle bir talep gelirse birlikte Otokar'a veya diğer Sakarya'da üretim yapan, Sakarya'da istihdam sağlayan, Sakarya'dan ihracat yapan firmalara gider. Böyle bir talepte bulunuruz. Benim için sorun değil. Seve seve bu görevi yaparım. Bu yani ağlamayan çocuğa meme vermezler. İstendi mi bilmiyorum. Evet, teşekkür ederim.
Kıymet, kıymetli konuklarımız.